Geçmiş olsun.
Ya insan güzel orada bu kadar mı olur ya? Yemin ediyorum var ya ceylan gibi o gözler, o edalar ne bileyim.
Mihri'nin sana bazı mesajları var.
Vay vay vay. Mihri ha?
Hakan!
Osman Kanat da gitti ya.
Ya dede, adam kaç kurşun yedi. Döner mi şimdi bir daha?
Yani şöyle bir ayağını uzatıp keyif yapmayı Osman Kanat hak etmediyse kimse de hak etmemiştir yani.
Vazgeçme. Sonuna kadar devam. Tut kızı da kap kolundan getir buraya. Ona bir yazıhane açalım. Sana da bir dükkan.
Biz bu yaşımızda korkarak yatağımızdan kalkıveriyoruz. Geceleri titreyerek yatıyoruz yatağımızı, biliyor musun? Gücümüz, takatimiz kalmadı Osman.
Tamam.
Osman Sınav'dan isimsiz kahramanlar için 71 dakikalık saygı duruşu. Her çarşamba akşamı 20'de TRT 1'de.